Ya ne yapacağız ya? Niye bunlar birbirinden ayrılamıyorlar?
Bir bilsem Can, bir bilsem ya.
E, ne oluyor böyle fısır fısır?
E, o zaman ben o dosyaları alıp geleyim Seda Hanım.
Alın gelin o zaman Can Bey.
E, Leyla nerede?
Leyla. Ee, buradaydı aslında. Gitmiş mi? Aa, gelir herhalde. Ama bir dakika gelmeyebilir. Çünkü evden mi çalışacağım dedi. Öyle bir şey dedi galiba. Gelmez.
Peki. Ya aslında ben sana bir şey soracaktım.
Hı hı.
İşten sonra müsait misin?
Hı. Yani, e, yani galiba müsaitim herhalde. Kesin müsaitim.
E, süper. Ya ben seninle çok özel bir şey konuşmak istiyorum da.
Hı.
O zaman akşam alırım seni evden. Olur mu? Gelmeden önce de ararım.
Hı hı.
Tamam.
Of Leyla ya. Tam da ihtiyacım olan zamanda.
Anneciğim tamam soracağım. Tamam. Leyla'dan haber yok mu hala? Annem köpürüyor ya. Çok kötü oldu böyle. Tam da zamanında.
Ne zamanı anlamadım.
E, ya düğün öncesi falan işte.
Hı. Arda Bey. Pardon. Arda. Ee, yani Leyla çok tembihledi beni söylemeyeyim diye ama... o hasta biraz evde yatıyor.
Yani nesi var, ne oldu?
Önemli bir şey yok. Ee, konuştum az önce ben. Aslan Hanım da arayacak zaten. O da çok üzüldü tabii. Ee, yani ama hastaydı. İşte gitmesi gerekiyordu.
E söyleseydiniz bana. Ben de durumu toparlamak için elimden geleni yapardım.
Olamadı işte. Öyle.
Neyse hallettik de. Tabii bizimkisi bir kulağını çekecek yani. Onun kaçarı yok.
Ha, evet hak etti bence de.
<laughs> Neyse. Biz konumuza dönelim artık. Sıkıntıları geride bırakalım.
Olur.
Sen bugün bir farklı görünüyorsun.
Bu iyi bir şey mi anlamadım.
Kesinlikle. Yani tabii normalde de güzelsin de bugün daha bir güzel olmuşsun. Ee, ya ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Karar verebildiniz mi Arda Bey?
Ee, hemen bakıyorum.
Allah kahretmesin.
<clears throat>
Ee, sen bana bir şey söyleyecektin.
Evet.
Evet.
Ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemedim.
Yani bir çırpıda söyle bence.
Bence de. Seda ben... Ben Leyla'ya aşığım.